Tek marka makyaj serimize devam ediyoruz. Bugün Physicians Formula ürünlerini inceleyeceğiz. Sizden de en çok istek gelen markalardan biriydi. Nedense benim çok elimin gittiği bir marka değil. Bir iki ürünü dışında ürünlerini genellikle tecrübe etmedim. Bir sürü yeni ürününü aldım. Fondöteni, argan yağlı primer'ı, far paleti, bronzerını daha önce kullanmıştım. Bunu biliyorsunuz zaten. Kontür kiti, kaş ürünleri, kapatıcısı, bir sürü ürününü inceleyeceğiz bugün. Lafı çok uzatmayayım, ürünleri incelemeye geçelim. Şimdi ilk olarak primer'la başlayacağız. Adından dolayı korkuyorum. Çünkü argan yağlı serumlar, makyaj bazları filan benim karma cildime, yağlıya dönük cildime çok iyi gelmiyor. Daha dokusunu bile bilmiyorum ama adından <laughs> dolayı çok korkarak aldım. Bakalım nasıl olacak. Daha güvenliğini açmamışım. Böyle sizin karşınızda keşfetmeyi çok seviyorum ben. Ha, bu da sprey. Spreylerden bir yüzüm gülmedi. Önceki videoyu izlediyseniz Beaulis videosunda <laughs> neler çektim biliyorsunuz spreyden. Düzgün püskürtüyormuş neyse ki. Korktuğum kadar yağlı doku bırakmıyor ama elinizde kalıyor, hemen emilmiyor. Argan yağlı şeyi böyle uzaktan asla sıkmam. Çünkü saçlarım da kolay yağlanıyor benim. Yapışır saçlarıma. Elime sıkıp yüzüme süreceğim. Hiç riske giremem. Bugün iki video çekeceğim. Hiç <laughs> saçlarım yağlansın istemiyorum. Şimdilik problem yok. Gözeneğe falan bir şey yapmıyor zaten. Ben özellikle böyle argan yağlı ürünleri biraz daha kuru ciltlere uygun buluyorum. Ama şimdi cildime oturunca çok rahatsız edecek bir yağlanma gözükmüyor. Bakalım üstüne fondöten gelince nasıl duracak? O konu meçhul hala. Şimdi kapatıcı olarak seçenek biraz kısıtlıydı. Renk şeyi de çok dardı. Şundan bile benim gittiğim Gratis'te 2 ton vardı. Şöyle Concealer Twins diye ikili bir ürün. Böyle lip glosslar olur ya, onlar gibi bir tarafı sarı, bir tarafı daha ten rengine dönük. Şöyle bir ürün aldım. Far bazımız olmadığı için göz kapağıma uygulayacağım. Ve süngerimi ıslatmadım. Süngerimi ıslatıp geliyorum. Bu arada kapatıcı pek kapatıcı <laughs> değilmiş. Hafif bir renk eşitsizliğini toparladı ama o bugün ten makyajı çok iyi olmayabilir. Damarlı görünüm gözüküyor hala. Önceki videolardaki tecrübemden dolayı önce göz makyajını yapacağız. Butter Eyeshadow diye şöyle bir... Oh, içindekiler düştü. Aplikatörleri düştü de aman düşsün. <laughs> Zaten kullanmayacağız. Şöyle bir far paleti vardı. İndirimde 90 TL'ye düşüyordu, %50 indirimde. Bir tane daha nude tonlarda, zaten ismi klasik nude'muş. Şöyle dörtlü bir far paleti aldım. Şu güzel bir geçiş tonu olabilir gibi gözüküyor. Bir tık tozutma durumu var, görüyor musunuz?
Kolay karışan tam geçiş rengi. Bir de şimdi bazımız da çok sağlam olmadığı için illa bir geçiş rengi makyajınızı daha profesyonel, daha güzel gösteriyor. Şöyle diğer tonları da biraz göstereyim. Küçük paletin fiyatı da indirimde 45 TL civarına düşüyordu. Çok klasik renkler, kötü değil ama uygun fiyatlı başka alternatifi çok bol olan renkler. Kötü durmuyor, yumuşacık, kolay dağılıyor ama dediğim gibi çok klasik, yani devrimsel değil. Diğer paletten biraz daha umutluyum. Çünkü farklı renkler var içinde. Şöyle büyük palete de bir bakalım. Elimi sildim. Bakır tonu çok güzelmiş. Bir de yeşil çok güzel bir ton var. Bunları kullanabiliriz. Değişik renkler kullanalım biraz. Genel olarak renkler çok güzel gözüküyor. Çok uzun zamandır gözüme sürdüğüm bir far değil. Yeşille gidebiliriz. Böyle bakırı falan altın rengini biraz karıştırıp. MAC'in 209 fırçasını aldım. Şu yeşile girişiyorum. Biraz dökülme yapıyor. Yani paletin içine bile döküldü. Hadi bakalım. <laughs> Cilt makyajımı yapmadım ya, rahatım. Evet, renk çok güzelmiş. Güzel altın yansımaları var. Bir de parmakla deneyeyim. Bazen böyle farlar parmakla daha rahat sürülüyor. Evet. Parmakla bir tık daha rahat sürülüyor. İnceleme videolarını çekerken ne kadar bebek havlusu kullandığıma inanamazsınız. Ya böyle parmakladığım için ürünleri, ya ürünün üstündekileri silmek için, ya yüzüme düşenleri temizlemek için. Şöyle göstereyim. Bu sadece göz kapağımdan düşen far. Şey de ilginç bir şey aslında. Ben genellikle özellikle inceleme videolarından önce bir ürünü, bir markayı inceleyeceksem o konuda çekilmiş videolara bakmamaya çalışıyorum. Çünkü ister istemez insansınız, yani objektifliğiniz etkileniyor karşınızdakine güvendiğiniz zaman. Genellikle bu palet beğenilmişti. Dökülme yapıyor, kötü diyemem. Ama ona göre şey yapın. Parmakla daha iyi oturuyor. İkinci gözde de aynı şeyi yaşadık. Özellikle başka markanın primer'ını kullanmadım. Ben şimdi Smashbox'ın far primer'ını kullansam ya da Urban Decay'in primer'ını kullansam biliyorum ki o primer'lar kötü bir ürünü bile iyi gösterebiliyor. O yüzden böyle marka incelemelerinde daha objektif olabilmek için kullanmıyorum açıkçası. Tabii parmakla da sürünce aşağı aşağı daha çok bulaşıyor. Bir parmakla oturtup ondan sonra fırçayla sanırım daha iyi olacak. Karıştırınca da şey olmuyor. Yani o güzel yeşil parlaklığı kaybetmiyorsunuz. Biraz gözümün iç kısmından da geçiyorum. Şu bölgeyi biraz daha yükseltiyorum.
Hatta bunun için daha ince bir fırça alsam daha iyi olacak. Şimdi ben bu makyajı biraz kızıltmak, lafa bak. Ben bu makyajı biraz daha değiştirmek istiyorum. İstediğim kadar çarpıcı şey olmadı. MAC'in böyle bir farı vardı. Tam adını hatırlayamadım şimdi ama. Böyle yeşilimsi gold yansımalı bir farı vardı. Monitörde mor gibi gözüküyor ama aslında koyu bordo. Şundan biraz alacağım. Bayağı bir hafifletiyorum. Şu dış kısmı farklı bir şey istiyor. Şu şampanyayı biraz alıyorum. Göz içimi aydınlatacağım. Biraz daha böyle olsun. Olsun bence, bir sakıncası yok. Dış köşeyi biraz koyultalım. Burada koyu siyahımız var. Umarım çok dökülmezsin. Rengi bayağı güzel gözüküyor şöyle. Korktuğum kadar dökülmedi. Dış köşeye doğru böyle uyguluyorum. Şimdi başka fırçayla da dağıtıyorum. Gene çok döküldü. Sileceğim birazdan ama siyah hoş karıştı. Siyahın karışmasını çok beğendim. Bakmayın, yaptığım makyaj da gayet kolay. Uygun fırçalar olduğu zaman elinizde çok rahat yapabileceğiniz bir makyaj. Farklı makyajlar istediğiniz için artık biraz daha farklı yapıyorum. Yani bu göz makyajı anca ben gece çıkarken kullanırım. Gündüz kullanabileceğim bir makyaj değil. Ama madem değişik ürünleri deniyoruz. Siyahını çok beğendim. Şimdi bir tane de temiz fırça alacağım. Şu birleşim yerini biraz daha homojen yapmak için. Tekrar düşenleri siliyorum şimdi. Oh. <laughs> Yanağıma mı makyaj yaptım belli değil. Hatta göz içine bir de hardalı mı geçsek? Şöyle şuraya pıt yapalım mı? Yapalım. Evet, daha güzel bir boyut kattı. Temiz fırçayla biraz karıştırıyorum. Durmamız gereken noktaya geldik. Ondan da biraz koyayım, ondan da biraz koyayım deyince genelde işin şeyi çıkıyor. Küçük olan da çok basic, çok temel renkler olduğu için hani onu illa gidin alın demeyeceğim ama bundaki renkler ve karışması çok güzelmiş. Mat siyah olan MAC'in karbon farına da çok benziyor. İndirimde fiyatı dediğim gibi yanlış hatırlamıyorsam 90 TL'ydi. Değer mi değmez mi siz karar verin. Başarılı bir far paletiymiş. Eyeliner çekmiyorum ama siyah farla biraz daha koyulaştırıyorum kirpik dibini.
Daha temiz bir görünüm veriyor. Rimele geçiyorum. Lash Mixologist diye bir rimelini kullanacağım. İki aşamalıymış. Evet, bir taraf volüm, bir taraf uzunluk veriyormuş. Şöyle. Önce bir volümle başlayalım. Dur. Ha. Uzatıcı kısmı daha iyiymiş ama yani ucuz, uygun fiyatlı bir rimel değil çünkü. Bir sürü L'Oreal'de, Maybelline'de daha ucuz, iyi sonuç veren rimel var. 4 kat rimel sürmek istemiyorum ama On The Rise NYX'in rimelini ekleyeceğim. Böyle bir göz makyajı yaptığınız zaman da göz yeterince rimelle vurgulu değilse güzel gözükmüyor. Ben benim üçlü takma kirpiklerden ekleyeceğim. Geçen videoda bahsetmiştim de markasını paylaşmamıştım. Gratis'te satılan şöyle Lash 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 Lash. Gratis'te satılan <laughs> Lash Lash diye şöyle bir %100 el yapımı takma kirpikler satan bir marka var. Ne yazık ki indirimde fiyatı düşmüyordu. Şu paket 27 TL'ydi. Bugün videodan önce yeniden aldım. Seviyorum ve uygulaması çok pratik oluyor. Özellikle ben aslında kısa olanları seviyorum. Ama tabii sayısı az olunca biraz maliyetli oluyor. Kirpik yapıştırıcısını da şu kenara koyuyorum. Üçlü çok pratik oluyor ya. Tek tarafa uyguladım. Beyaz yapışkan zaten solacak. Bir problem yok. Şöyle yaptım. İki tane kısa, bir tane medium uyguladım. Tabii burası kolay gözümdü. Şimdi kamera karşısında da takma kirpik uygulamak gerçekten zor. Kadrajdan çıkmamaya çalışıyorsunuz. Netlik gitmesin diye daha zor geliyor. Problemli olan gözümde arada bir iki boşluk kaldı. O yüzden tekli takma kirpik alıp o arayı kamufle edeceğim şimdi. Benim gibi takıntılı olan takma kirpik işine <laughs> girişmez. Rimel birazcık hayal kırıklığı oldu. Belki benim kirpiklerim kötü, bilmiyorum ki. Şimdi Physicians Formula'nın benim gittiğim gratis şubesinde sadece iki tip fondöten vardı. Ben Healthy fondötenini aldım. Bir tane daha vardı. Bütün renkleri, testerları boynuma ve elime denedim. %80'i rengi açık olsa da biraz daha kızıl alt tonluydu. Şimdi fondöteni yüzümüzü ısıtmak için kullanmıyoruz ya. Daha ten tonuma yakın, daha soğuk alt tonlu fondöteni seviyorum. Yüzümde kırmızılık var çünkü benim. Aslında sıcak alt tonluyum ama sıcak fondöten sürdüğüm zaman o kırmızılıklar abarıyor. Bu yüzden soğuk alt tonlu fondöten sürmeyi ben daha çok seviyorum. Çok zorlandım fondöten rengi seçerken. Allah Allah. Ya bu benim markalardan yüzüm gülmeyecek mi?
Aha, benim hatammış. Ben zannettim ki normal işte Estee Lauder, Dior vesaire gibi böyle kapaklı çıkıyor. Bu dönen kapaklıymış. Ha bir de aplikatörlüymüş. Bunu da kırdım ben galiba. Aman. Neyse, açmayı öğrendim en azından. O kadar bilmiyorum ürünü yani, siz düşünün. O kadar <laughs> sizle keşfediyorum. Ay bir şey diyeceğim. Bıyık bölgemde bile siyah far var. Bu bıyık değil ha. Silmiştim halbuki. Oh, burnuma kadar gelmiş. Umarım gün içinde böyle dökülmüyorsundur. Fara güzel dedik de. <laughs> Hazır mısınız? Ya rengi tutuyor gibiydi. Buradan açık duruyor şu anda da. Aman bilmiyorum. Şu aplikatör de hiç sevmediğim bir aplikatör. Yüzünüze sür sür sür, ondan sonra içine sok. Yüzüne sür sür. Evet, koyulaşıyor rengi. Kurtarır gibi de. İdare eder. Mat bir fondöten değil. Bir ışıltı veriyor. Yoğun kapatıcı değil, azla orta diyebilirim. Cildimdeki çil vesaire her şeyi görüyorum. Şu aplikatörü ama hiç yani Tarte'ın da var benzer fondöteni. Başka markaların da var. Anlıyorum niye yaptıklarını ama artık fırçasız makyaj yapan kadın çok az. Yani bu bir sene durmaz bu fondöten bu şekilde. Yüzünüzdeki bütün yağ, her şeyi ve ince olduğu için bu kapatıcı değil neticede fondöten. 50 kere böyle şey yapmanız gerekiyor. Benim yüzüm de ilginç. Alnım daha koyu, buralarım daha açık. Kapatıcılığı bayağı az. Böyle koyu göz makyajı da sağlam bir cilt makyajı istiyor. Şu anda göz altlarımdan göz makyajı gözükmüyor. Mantıken somonu alta sürmem gerekiyor değil mi? Evet. Çok mu sürdüm? Kapatıcı değil ki ürünler. Şimdi monitöre bakıyorum. Sizin ne gördüğünüzü de anlamak için. Kötü değil aynada gördüğüm ama ekrandaki kadar da mükemmel değil. Şimdi ilk tarafı sürdük, diğer tarafı da sürelim. Çok konuşmadan çizgilere dolmasından korkuyorum çünkü sarı kısmını uygulayacağım. Sadece göz içime.
Ay hiç sarı böyle kapatıcı kullanmadım ben. Hadi bakalım. Kullanmasam daha iyiymiş. Benim için biraz fazla sarı kaldı. Somon kısmı güzelmiş ama sarı kısmı... Normalde göz altımı bir ton daha açık seviyorum ben. Benim sevdiğimden biraz koyu oldu. Şimdi bir de pudramız var. Onu da uygulayalım. Tabii bunu da güvenliğini açmamışım. Umarım koyu değildir. Biraz koyu duruyor. Bana biraz bronzer gibi olacak gibi sanki bu. Bronzer bölgesinden başlayalım ki bir problem <laughs> olursa. Evet, bu bana bronzermış. Tonu ismi yok, DC1. Yani anca yaz aylarında pudra olarak kullanabilirim ben bunu. Yani güzel bir kontür bronzer tonuymuş. Tam rengi söyleyeyim. MAC'in NC30'u. Çünkü yaz rengim o benim. Benim normal cilt tonumdan 1-2 ton koyuymuş. Ama böyle genel bir hafif uygulama için kötü durmadı. Primer'dan mı fondötenden mi emin değilim. Şu bölgem yağlanmaya başladı. Ve burun kenarımda çatlamaya başladı. Neyse, göz makyajımızı bitirelim. Biraz korkuyorum şimdi, cilt makyajı yaptık ya. Çok dökülmemeni rica ediyorum. Bence başarabilirsin fazla dökülmeden. İyicene kedi gözü gibi yaptım. Farın tonunu çok beğendim ben. Küçük far paletindeki şu hafif turuncu tonu alıyorum. Biraz daha şu geçişi yumuşatıyorum. Göz makyajı bitmedi ki. Nerede o kötü rimel? Gel. Şimdi iyi kötü diyorum da ben bunlar tabii ki öznel bana göre, yani hani benim kanalımı izliyorsunuz. Eğer makyaj yapabiliyorsanız kötü ürünle de iyi makyaj çıkarabilirsiniz. Ama bir ürüne para veriyorsak ve elimizde çok alternatif varken o markaya, o ürüne para veriyorsak hak etmediğini düşündüğüm zaman hak etmediğini söyleme taraftarıyım açıkçası. Yoksa bu videolar çok anlamlı olmuyor. Ben zaten kendi kendime ürün deniyorum. Kimini beğeniyorum, kimini beğenmiyorum. Hani ürünlere bok atmak gibi de bir amacım yok. Öyle de anlaşılmasın. Alt kirpiği de çok güzel yaptı mesela. Kaşları bir dolduralım hayrına. Şöyle bir Feather Brow diye ürünü varmış. Tek tarafı aydınlatıcılı ve aydınlatıcısı uçtu şu anda. Ya uygun fiyatlı ürünlerde niye böyle oluyor? Niye her birinde bir şey çıkıyor? Şöyle bir kalem şeklinde aydınlatıcısı var. Diğer tarafı da böyle kıllı bir kaş ürünü.
Normalde bu tarz ürünleri çok sevmiyorum. Uçları çok kalın olduğu için böyle kıl kıl kaş çizemiyorsunuz. Önce bir tarıyorum. Çünkü tarama şeyi çıkmıyor. Çıkıyor mu? Bakayım. Çıkmıyor. Boşlukları doldurmak için çok güzel ama kaşa şekil vermek için ya beni zorluyor böyle ürünler ya da bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Tek tarafı da highlighter'mış. Şöyle kaş dibine biraz uyguluyorum. Tonu kötü değil highlighter'ın. Ama standart yani, hani bu tarz şampanya bir aydınlatıcı kalem her markada var. Flormar'da da var. Kaşlar mesela şu anda benim çok hoşuma gitmedi. Şimdi kullandığım kaş kalemi de Maybelline'in. İnce olan mikro pencil'ı. 20 liralık şeyle de gayet güzel çiziyorsunuz işte. Bronzerımızı uygulayalım. Butter Bronzer. Bunu daha önce kullanmıştım. İçinden çok saçma bir aplikatör çıkıyor. Daha doğrusu sünger. Hiç kullanmadım şöyle bir şey. Ama ay çok güzel kokuyor. Bronzer olarak sevdiğim bir ürün. Oh, bol bronzerlı. Şimdi kontür kitini de uygulayalım. Tek problem bu paletin açması zor. Bunda da böyle bir aplikatör var. Bunu da daha önce kullanmamıştım. Aslında güzel gözüküyor. Şununla bir deneyelim kendi fırçasıyla. Kontür rengini ben çok seviyorum. Şu ortadaki tonu. Güzel sürülmüyor. <laughs> Gel benim güzel fırçam. MAC'in 109'u. Şimdi böyle geniş bir fırçayla sürüyorum. Ondan sonra biraz daha şöyle keskin fırçayla tam böyle oturtunca yüz daha iyi gözüküyor. Şu açık renkle şurayı bir sabitlemek istiyorum çünkü çok parlıyor. Siz görmüyorsunuz ama sözüme inanın. Şurası fazla parlıyor. İki tane rujumuz var. Murumuru serisinden. <laughs> Butter rujlarıymış. Bakalım nasılmış. Hiç kullanmadım bunlardan. Hangisini sürelim? Murumuru serisi. <laughs> İsim çok iyi. İddialı olabilir biraz ama bu oda sıcaklığı şu anda ısıtıcı da kapattım ses çıkarmasın diye. Biraz fazla erimiş.
Ruj çok pigmentli değil ama nemlendirici bir ruj. Rujun formülasyonu güzel. Ben sanırım rengini makyaja çok yakıştırmadım. Biraz hafifletelim. Sanki biraz hafifleyince daha iyi oldu. Aydınlatıcı almayı unutmuşum. Paletteki şu şampanya rengini aydınlatıcı gibi süreceğim. Neyse, utandırmadı. Evet, makyajımızı bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha iyi bir ruj tonu seçebilirmişim. Nude bir ruj daha güzel olurmuş bu makyajla. Ürünlerle ilgili görüşlerimi söyleyeyim. Butter Bronzer'ı daha önce kullandım. Favorime de ekledim. Çok beğeniyorum. Aynı şekilde Bronze Booster bu sette şu ortadaki soğuk alt tonlu kontür rengi çok başarılı. Bunları zaten videoyu çekmeden önce almıştım ve kullanıyordum. Rimel'in tek tarafının kurumuş olması hoşuma gitmedi. Hani uygun fiyatlı bir ürün, 20 lira 30 lira değil bu ürünlerde. Çok başarılı değildi. Islak tarafı da çok başarılı değildi. Alt kirpik de güzeldi ama üstte benim istediğim etkiyi yaratmadı. Yine makyajı düzgün gösterebilmek için takma kirpik uyguladım gözüme. Dörtlü bu klasik nude güzel ama birçok markada, daha uygun fiyatlı markada benzer kompakt far paletleri var. İlla alın diyeceğim bir palet değil. Güzel karışıyor, bir problemi yok ama hiçbir yerde bulamayacağınız özel bir ürün değil. Far paleti çok döküldü. Dökülmeyi tolere edebiliyorsanız güzel bir palet çünkü göz makyajım hoş duruyor. Paleti beğendim ve arada özellikle bu farklı renkleri kullanmaya devam ederim. Resmen bronzer olarak kullandım normal pudrayı. Gayet hoş gözüküyor cildim. Bu da başarılıymış. Kaş ürünü Eye Booster'ın rengimi de light brown almışım. Çok beğenmedim. Ben birçok markada şöyle uçuşan fiber dokulu kaş ürünlerini çok beğenmiyorum. Çünkü lokal düzgün uygulayamıyorsunuz. Genel bir boşlukları kapatıyor ama kaşa şekil vermek için kullanabileceğiniz ürünler değil. Bu da çok çok uygun fiyatlı bir ürün değildi. Fondöten kötü durmuyor. Favorim mi? Değil. Geçen hafta denediğim Beaulis'in BB kremini bile daha çok beğendim açıkçası. Kapatıcılığı zayıf çünkü ben çillerimi görebiliyorum. Çok başarılı değildi benim için. Argan yağlı primer'dan ne kadar korktuğumu biliyorsunuz başta ama kullanmaya devam ederim. Cildim ışıltılı, sağlıklı duruyor. O pudralı görünüm daha az. Başka fondötenlerle deneyeceğim bunu. Korktuğum kadar kötü değilmiş. Ben önyargılı davranmışım orada. Açıkçası makyajıma bu ruj tonunu yakıştıramadım ama iki alternatif almıştım. Formülasyon çok güzel. Renkler biraz Absürt. Aslında bu video için alışveriş yaparken bir tane çok güzel nude ruj beğenmiştim. Velvet serisinden, buraya görselini koyarım. Tester'ı vardı ve orijinali bitmişti. Orijinalinde gene bordolar, kırmızılar vesaire vardı. O yüzden normal ruj almak istedim. Yumuşacık, böyle dudağı kurutan bir ruj değil ama şu andaki göz makyajıma çok ben yakıştıramadım. Başka bir şey yok. Kaldı tabii. Gözaltı kapatıcısı, renk seçeneği çok azdı. Sarı kısmı dağıttığınız zaman bile dominant sarı gözüküyor. Hiçbirimiz onu istemeyiz. Benim cilt tonumda ne çok koyu ne çok açık. Hani ürün bulmaya zorlandığım bir cilt tonum yok ama sapsarı kaldı orada. Ten rengine yakın olan daha somon taraf güzeldi. Her şeyi kapattı mı? Açıkçası hani şurada damar mamar görüyorum ben. Çok beğenmedim. Muhtemelen bir daha kullanmam bunu ama dediğim gibi bronzer'ı, kontür ürününü, primer'ını, far paletini kullanmaya devam ederim. Benim için başarısız ürünler, en başarısızları şu üçü oldu ama diğer ürünleri kullanmaya devam ederim. Umarım makyajı da videoyu da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın ki ben her video yüklediğimde haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu hafta bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.